Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere A101'den 550 lira almış olduğum araç içi invertörü inceleyeceğim. Şöyle bir kutu açılışını yapalım. Ben tabii daha önceden açtım. Çalışıyor mu diye denedim. Çakmak kablomuz. Bir adet de akü kutup başına bağlamak için kablomuz. İnvertörümüz. Yedek sigortalarımız çıkıyor. Ben şu çakmaklık kablosunu atayım. Poşeti de atayım. Kullanmayacağım bunları. Universal tip priz koymuşlar. Keşke Avrupa tipi olsaydı. Şurada uyarı ışığımız var. Güç ışığımız var. USB çıkışımız var ki sizin bunu kullanmanızı ben önermiyorum. Telefonlarınızı bozabilir. Açma kapama tuşumuz var. Arkada ısıya duyarlı bir fanımız var. Bu BİM'de satılan da yok mesela. Onunki full açık. İnternette satılan da full açık. Bu iyi bir şey. Şimdi arkadaşlar yanımda iki tane akü var. Bir tanesi UPS aküsü. 12 volt 8 amperlik taze akü. Burada da 12 volt 12 amperlik bir aküm var. Şöyle göstereyim. Test esnasında bunları kullanacağım. Siz jel akü de kullanabilirsiniz. Araba aküsü de kullanabilirsiniz. Yeter ki benim tavsiyem en az 8 amperlik ya da 7 amperlik bir akü kullanın. Altını kullanmayın. Gerek yok çünkü hani. Şimdi akünün kutup başlarını bağlayacağım. Hemen bir yük cihazı bulacağım ve cihazı test edeceğiz. Hemen size çıkışını göstermek için bir tane multimetre kapıp geldim. Açıyorum. Yeşil ışığımız yandı. Bağlıyorum. Yaklaşık 177 volt çıkışı var. Ki bence düşük. En az 200 olmalıydı. Şimdi ben cihazımızı yüke bağlamak üzere. Şurada bir adet monitörüm ve oyun konsolum var. Onları çalıştırmayı deneyeceğiz. Hadi taşıyalım. Şöyle kurdum. Multimetremi bağladım. Akümde 12.6 volt var. Prizimi bağladım. Açıyorum. Monitörümüzden bir cızırtı sesi geliyor. Ki o da modifiye sinüs bir cihaz olduğu için. Bu cihazınıza zarar vermez. Sadece rahatsız edici bir coil whine sesi yapar. Pahalı cihazlarınızı da bozabilir. Yani pek önermiyorum zaten öyle pahalı cihazları bağlamanızı. Hani televizyon olur. Böyle büyük televizyonlar markalı. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben bağlayacağım. Monitörümü açtım. Monitör diyorum ama eski bir televizyon bu da. Monitörümüz açıldı. Konsolu da açtım. Güç tuşuna basıyorum. Konsolumun ışığı yandı. Bakalım ne geldi. Evet arkadaşlar, sorunsuz bir şekilde çalıştırıyor. Hemen şöyle bir oyun da açayım. Cihazım crackli tabii ki de arkadaşlar.
Akümdeki voltajı göstereyim size. 12.1'e düşmüş. Oyun açınca bakalım ne kadar düşecek. Şöyle bir Need for Speed açalım. Konsolumuzun yüke binmiş olması gerekiyor ama hala 12.1 volt gösteriyor akümüz. Yaklaşık 5-6 amper civarı çekiyor olması lazım. İkisi de 100 watt, 105 watt gibi civarı çekiyor. Bu akümüz 12 amperlik bir akü. Yaklaşık olarak 1-2 saat dayanabilmesi lazım bu setup'la. Öbür aküyü takarsak 1 saat 20 dakikaya falan düşüyor. Oyunun bir ana menüsüne geleyim. Akümüzün voltajına bakacağım. Konsolumuzu ve televizyonumuzu sorunsuz bir şekilde çalıştırıyor. Hemen kapatayım. Şimdi bir adet elektrikli peteğim var. 400 watt çeken. Ona yük testi yapacağız. Hemen kuruyorum. Biraz bekleteceğim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere akümüzde 12.6 volt var. İnvanter açıyorum. Şöyle Kiwi'nin yağlı peteği var. 1000 wattlık. Ben ilk kademesini açacağım. O da 400 watt çekik. Bakalım ne kadar yükebilecek. Yani 300 wattlık bir cihaz ama biraz üstüne çıkabiliriz. Açıyorum. Evet. Akümüzün voltajı 11.1'e düştü. İnvanterimiz fan açmaya başladı. Şu an fanın sesi geliyor. İlginçtir, ısıtıcı da çalışıyor. Bakalım şöyle. Daha ılımadı. Birazdan alır. Bu arada arkadaşlar 10 voltun üstüne 10 voltun altına düşünce inverter uyarı arızaya geçiyor. Kapatıyor kendini. Şu an fan sesi yavaş yavaş gelmeye başladı. Şu an fanı açtı. Bakalım. Isınmaya başlamış arkadaşlar. Bayağı elimi ısıtıyor. Yakmaya da başladı. Tamam. Fanın sesi iyice arttı arkadaşlar. Bakıyorum. Bayağı bayağı ısınmaya başladı yan tarafları. Fanın hızı da artıyor. Biraz böyle bir yüke bindireceğim. Aküm yeni zaten.
10 voltun altına düşmediği sürece sorun yok. 12.6'dan 11.1'e düştük. Yaklaşık burada bir kaba hesap yaparsak 20-30 amper vesaire çekmemiz lazım. Bu akümüzü tabii çok zorluyor. Zaten birazdan da arızaya geçecek. Şu an elimi yakacak derecede ısındı. İlk kadesim ama elimi yakıyor en azından azıcık. Bu bir odayı ısıtabilir mi? Isıtamaz arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Fanın hızı da arttı. Birazdan kapanır. Buradan 400 wattı da kaldırabildiğini gördük ki bu gayet güzel. Bir adet de saç kurutma makinesi var. Fantezi olsun diye onu da bağlayacağım. Şöyle. Isıtıcı kademesi tabii ki de çalışmayacak. Üflemesini bekliyorum sadece burada. Bayağı da üflüyor. Isıtıcı kademesini açtığımda arkadaşlar şöyle oluyor. Enerjiyi kesip bırakıyor, kesip bırakıyor. Şöyle fişini de çıkartayım. Şimdi öbür odaya gidip bilgisayara deneyeceğim. Oradan da yayık makinesine deneyip videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Şöyle. Şu anda diğer odama geçtim. Akümün voltajını göstereyim. Bir adet tam 500 wattlık bir bileyleme makinesi var. Adı her neyse artık bilmiyorum. Şimdi çalıştırmayı deneyeceğiz. Şöyle çevirelim. İnverter zorlanıyor. Şöyle akümüzün voltajını göstereyim. Arkadaşlar en son bağladığımda çalışıyordu. Başarmıştı yani tam döndürmeyi. Hadi. Hadi. Çalıştırdı arkadaşlar. Şöyle voltajı göstereyim. Tutamıyorum adam akıllı. Zorlandı. Bayağı zorlandı. Ama çalıştırıyor şu an. Neyse kapatayım ben bunu. Videoyu durduracağım. Bunun durmasını bekleyeceğim şimdi arkadaşlar. Yeni yük cihazını bağladım. Bir adet yayık makinemiz var. Şöyle. Tam 260 wattmış. Çalıştırıyorum. Çalıştırdı arkadaşlar. Şu an zorlandı ama bayağı çalıştırdı. Şöyle göstereyim. Bayağı dönüyor. Akümün voltajı da 11.6'ya düştü. Yani bu inverterle de tereyağımızı yapabileceğiz. Şimdi kapatayım, bir daha açayım. İlk başta alamıyor tam.
Yani anlık akım 600'ün üzerine çıkıyor galiba. Modifiye sinüs olduğu için motorlar daha fazla yük çekiyor. Saf sinüs olsa 260 watt çekecekti. Şu an 310-350 watt bir civarı çekiyor. Şimdi bir adet vantilatör var, onu bağlayacağım. Şöyle akümün voltajını da göstereyim. Bir tane vantilatörüm var. Açıyorum. Gene bir bobin sesi geliyor. Modifiye sinüs olduğu için. Dilim sürüştü. Akümüzün voltajını görüyorsunuz. Vantilatörümüz gayet güzel üflüyor. Kapatayım. Başka bir yük cihazı bulmaya çalışacağım şimdi. Evet arkadaşlar. Bilgisayarımın yanına geldim. Açıyorum envanterimi. Akümdeki voltajı göstereyim. Monitörüm geldi. Şimdi bilgisayarımın güç tuşuna basıyorum. Hemen kapatacağım. Açamıyor arkadaşlar. Gücü yetmiyor. Çünkü 750 wattlık bir güç kaynağı var. Bir daha basıyorum. Bir daha deneyelim. Almıyor arkadaşlar. Kendini korumaya aldı. Şöyle göstereyim. Almıyor. Sadece monitörümüz açıldı. Bunu deneyip görmüş olduk. Arkadaşlar bir adet de şöyle blender getirdim. 1000 wattlık. Açayım envanteri. Bakalım çalıştıracak mı? İnanılmazdır. Biraz zorlanıyor ama alıyor. Şöyle bastığımdaki voltaj düşüşünü de izliyorum. Büyük ihtimal 300 wattlık bir motor var içinde. Yoksa kesinlikle arızaya geçmesi lazım. Böyle çalıştırmaması lazım. Bir de telefon şarj aletim var. Onu deneyeceğim. Şöyle kendi telefonum adaptörü takıyorum. Elimdeki bir telefona takayım. Evet arkadaşlar, doldurmaya başladı. Bana sorarsanız o voltajın en az 200 volt olması lazımdı. Ama gene de evdeki çoğu cihazı çalıştırmayı başardı. Başka da çalıştıracak fazla bir şey kalmaz zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.